Gençlik, bugün Devil May Cry Mobile bir ilk izlenim videosu yapacağım. Umarım güzel video olur. Ben aslında oyunu oynamıştım fakat ilk defa videoda sizinle beraber oynayacağım. Yani ilk defa oynuyormuş gibiyim aslında şu anda. Bu benim yedek hesabım olacak. Tabi oyun şu an şeyde, beta aşamasında olduğu için daha tam sürüm çıkmadı. Şu an siz indiremezsiniz oyunu. Şöyle zıplıyoruz. 22 Aralık'ta oyunun tam sürümü çıkacak. Cutscene'leri geçmeyeceğim bu arada. Oyun gacha oyunu bu arada. Yani aynı şey mantığı var. Genshin Impact, işte Punishing Grey Raven, ondan sonra Honkai Impact. Honkai Impact'e biraz benziyor.
Clean up duty.
Bayağı benziyor hatta. Bilgisayar geldi. Meteorlar düşüyor. Hoppa. Oyunun prolog biliyoruz abi biz kaç yıllık, ha basılı tutuyormuş ya. Kaç yıllık DMC oyuncusu diyecektim de basılı tutuyormuş. Şimdi bir şey bilgisayara dönelim bakalım. Oyunu ben genel olarak sevdim aslında çünkü hani mobile göre bayağı güzel şey yapmışlar. Tasarlamışlar oyunu. Bu kadar beklemiyordum ben şahsen. Evet, DMC 5'teki o uçan yaratıkların aynısı. Biraz daha farklı tasarımlarla ama aynısı. Şöyle bu arada şey var. Şu Dante'nin Stinger stili var ya, oyunda şu şekilde kullanabiliyorsunuz. Ama çok bir işinize yaramıyor. Yarıyor aslında böyle bir şey ama. Şöyle oyun sesini biraz şu kadar kalsa yeter herhalde. Tamam. Bunda da böyle bu düşman sizi blokluyor arkadaşlar. Blokladığı zaman da şöyle zıplayıp bam diye vurmanız gerekiyor. Hop. Böyle kombolar yapabiliyorsunuz. Tabi combo bayağı sınırlı. Ama gene de keyifli bir oyun bence. Hani normal DMC oyunlarına göre öyle çok enteresan kombolar çıkaramıyorsunuz. Ama 3 karakteri birden kullandığınız için yine güzel kombolar çıkıyor. Mesela şu an full aynı tuşa spamlayarak S yaptım.
Hani bunu normal DMC oyununda asla yapamazsınız. Aynı tuşu spamleyerek hani el stilinde puan asla alamazsınız. Yani bazı şeyleri... Ha, bu da Dante'nin şey şu kılıcını Rebellion'a böyle Rebellion'la beraber lak diye vurduğu var ya, o. Bu. Ne dediğimi anladınız zaten, öyle işte. Şu. Diğer oyunlarda da vardı bu. Bu arada bu videoyu çok uzun tutmayacağım çünkü ilk izlenim videosu sonuçta. Oyunun prolog kısmını oynayıp bitireceğim herhalde. Yoksa böyle normal, hani normal DMC'lerdeki böyle derin bir aslında bir hikayesi olsun, böyle düşmanlara gelsin keselim şeklinde bir oyun değil. Gacha oyunu. Evet.
Here you can check the next.
Şey. Böyle elmaslarımız var. Gemlerimiz var diyelim. Aldık gemi. Şöyle gidiyoruz. Şu biletler lazım bu arada. Evet, DMC 3'teki ilk boss'umuz diyebileceğimiz boss. Hani ikinci görevdeki ilk boss. Oyunda bu arada sevmediğim bir şey var. Böyle genel anlamda şey yapmıyor. Hani adam size vuruyor. Aha, Devil Trigger geldi, dur. Dur, şu an konuşmak istemiyorum. Devil Trigger'ı bu arada şeye göre tasarlamışlar. Biraz böyle Parda halindeki gibi. Hani dördüncü oyundaki Devil Trigger'ın biraz benzerini yapmışlar. Hatta aynısını yapmışlar neredeyse. Ne diyordum? Oyunda şöyle bir şey var. Siz adama vururken adam size vurursa bazen tepki vermiyor karakter. O biraz canımı sıktı. Böyle bu arada böyle full Devil Trigger'da kalmıyorsunuz oyunda. Hani ilk defa gösterdiği için şu an full Devil Trigger verdi ama normalde bu kadar yok. Her karakterin bu arada kendine özgü bir elementi var. Bu Dante'nin elementi mesela şey, düz vuruş. Hani düz vuruş var. Ateş var. Buz var. Elektrik var. Bu üçü var. Bir de normal düz vuruş var. Bu Dante'ninki de düz vuruş elementi.
Evet, yine iblisler etrafımızı sardı. Oo. Bu arada oyunda Lady geldi. Eskiden bu oyunun eski sürümünde, ilk çıktığı sürümlerde Dante ile tabanca kullanabiliyorduk ama artık kullanmıyoruz yani. Ama Lady ile tabanca kullanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi.
Try my ultimate skill. Just try to escape.
Otomatik kalsın.
Time for my original combo.
Lady'nin oynanışını ben bayağı sevdim bu arada ya. Şöyle siyah bir şey demişti ama. Şöyle havada falan vurabiliyorsunuz tabancayla falan. Tabanca değil de tüfek işte. Bunda da bam diye böyle vuruyorsunuz. Bakalım. Yine iblisler geldi. Şu an Lady kullanıyor işte. Dante şu an yok görünürde. Oyunda Virgil ve Nero da var bu arada. Yani karakterler bayağı bir sınırlı olduğu için öyle çok üzülmeyin hani bir karakteri falan çıkartamadım diye, illa bir zamanda çıkar çünkü çok karakter yok oyunda. Şöyle. En son V gelmişti, şu 5. oyundaki siyah saçlı herif var ya, Virgil'ın insani tarafı. O gelmişti en son. Şu orkları toplayalım, lazım olacak. Hop devam. Bu arada bu 4. oyundaki hani Nero'nun kılıç tarikatı vardı ya. Fortuna şehri bildiğiniz. Fortuna şehri. 4. oyundaki mekan işte. Aa, Dante'ye geçtik. Oh be. Bu Dante oynamayı ben bayağı bir sevdim ama oyunda çok güçlü yapmamışlar bu halini. Yani kasarsanız falan güçlü ama kasması bayağı zor. İlerleyen zamanlarda bayağı bir şey istiyor sizden. Karakter kasmanızı falan istiyor. Zor yani. Öyle kolay değil.
Baksanıza abi, aynı tuşa sürekli basarak combo barını dolduruyorum ya. Ha, S yaptım şimdi. 6 level, 7 level oldu. Şöyle devam edelim. Birazdan bitireceğim videoyu inşallah. Şu prolog bir bitsin de. Şu şeyle bir örümcekle savaşıyorduk. Onunla savaştığımız zaman bitiririm. Buradaydı herhalde. Aha. Bundan sonra oyunun prolog kısmı bitiyor. Abi şu tabancayı keşke kullanabilseydim ya.
What a lovely little bug.
Bu da birinci oyundaki o örümcek şeyi, boss'u. Evet, böyle bir mekanik de var oyunda. Böyle kaçıyorsunuz şeyden. Hop, örümcekten. Bu dediğim gibi şey, birinci oyundaki bir boss aslında bu. Tabii kaçınız birinci oyun oynadı bilmiyorum ama ben şahsen hepsini oynadım. Abi cutscene'ler de güzel olmuş bu arada ha, mobil oyuna göre.
Hospitality of this place is a bit overwhelming, don't you think?
Nereye gidiyorsun lan? Allah Allah, nereye gitti acaba? Dur bakalım. 8 level olmuşuz. Aa, şey açıldı. Small açıldı, evet. Bir karakter verecek bize. Kimi verecek? Nero'yu verecek. Nero'yu aldık. Böyle. Böyle gacha sistemi var dediğim gibi. Şu an oyunun gacha sistemini tanıtıyor. Şöyle bunları şuraya takalım. Yok. İlk önce
Let's prepare before the war. Add potion to increase character stat.
öğretiyor. Karakteri geliştir falan. Levelini arttırdık şu an. Takıma koyduk. Güzel. Tamam. Evet, Silver Knight. Gümüş Şövalye. Şöyle bir şey geldi. Ve Nero ile oynuyorum. Abi bu adamı çok seviyorum ya. Adamım benim. Dur dur dur. Gaza gelmeyelim. Bir dakika lan dur. Lady'ye vurma.
İnşallah video çok uzun olmamıştır ha. Ya ne yapıyorsun oğlum, dur. Yes. Böyle ultimizi açtık. Bu ulti de şey işte. Red Queen'e şey yapıyor, ateş veriyor. Hani yapıyorduk ya böyle gaz veriyorduk. Onun gibi bir şey oluyor. Yes. Güzel. Şimdi ne açıldı lan? Bir şey açıldı ama anlamadım ne açıldı. Aa, 200 elmas. Güzel. Buradan nereye çıkıyorduk ya? 9 level olmuşuz. İnşallah şu an videoyu kaydediyordur ya. Aha, geldik oraya.
Hey, big bug! Think you can block my path, huh? As you wish. I will turn you into a specimen for the archive.
Şu an bu örümcek atacak şimdi. Dante. Hadi. Boss savaşları da bu şekilde. Ha, bu rüzgar dediğim de bu arada şey. Ne rüzgarı ya? Standart vuruş dedim de. Kanatma elementi veren karakterler şöyle üstünde şöyle beyaz çizgiler oluyor. Abi ya bu. Ben bunu kesene kadar. Ha, bayağı zayıf oldu. Büyük ihtimal ben keserim onları. O ne yapıyorsun ya? O Virgil. Baba geldi, Virgil geldi. Tamam abi biraz bir dur ya. Bu Virgil'ı hala ana hesabımda çıkartamadım böyle.
Abi Virgil'a bak. Adamı dövemiyorduk. Virgil bir geldi, bam bam vuruyoruz ya. Öl artık. Öldü. Güzel.
Hey, I'm so. Tell me what's going on.
Buradan sonra da işte size şeyinizi, nickinizi istiyor sizden. Bir isim istiyor. Prolog kısmı bitiyor burada.
Remember to use the office name.
Evet. İlk izlenim videomuz bu şekildeydi. İlk izlenim videomuz. İlk çektiğim. Devil May Cry Mobile bu şekildeydi arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda da yeni videolar gelecek. Bu oyunla alakalı. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.